Global Turizm Forumu'nda konuşan Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, spor turizminde turizmin diğer kollarında olduğu gibi çok başarılı olacağız dedi. Kasapoğlu, salgına rağmen yatırımların sürdüğünü de söyledi.
İklim var, tesis var, sıcak Türk insanının Misafirperverliği var.
Misafirperverliği var.
Bu güçle, bu ruhla inanıyorum ki spor turizminde, turizmin diğer e, konularında olduğu gibi çok başarılı olacağız. Çünkü geçtiğimiz süreçte pandemiye rağmen faaliyetler devam ediyor. Yani ben hep şunu söylüyorum. Türkiye artık organizasyonlar için talep eden ülke konumunda değil.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, on ülkeden turizm bakanlarının katıldığı Global Turizm Forumu'nda konuştu. Koronavirüs salgınına rağmen gelişimini sürdüren spor turizmine dikkat çekti. Alınan tedbirlere vurgu yaptı. Bakan Kasapoğlu yatırımların sürdüğünü aktardı.
Tedbirlerimizi en azami derecede alarak e, bu hedeflerimizde yürümeye devam edeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz. Mesela pandemide hiçbir yatırımımızda bir milim sapma olmadı. Adeta e, saliselerle yarışıyoruz. Spor bir defa birlik demek, beraberlik demek, dayanışma demek. Böyle olduktan sonra zaten hiçbir engel önümüzde duramayacak. Buna inanıyoruz. O yüzden spor ruhunu güçlendirelim.
Koronavirüsün turizme etkileri, çıkış yolları ve ülkeler arası işbirliğinin konuşulduğu forumda Mehmet Muharrem Kasapoğlu yeni koşullara hazırlıklı olduklarını söyledi. Süreç sona erdiğinde heyecanla yolumuza devam edeceğiz dedi.